Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane video çekeceğiz. Umut'la beraberiz arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Emrullah'ın ilk videosu kanalından.
Evet.
Ee, halı sahanın dışında bugün şut çekeceğiz. Emrullah kaleye geçecek. Güzel bir içerikler çıkartacağımızı düşünüyorum.
Kaleci gözünden çekeceğiz ya. Bir de challenge, altı challenge falan bir şeyler yapacağız.
Sağ ayağımı da getirdim bugün. Sağ ayağımı çekebilirsin. Bugün Emrullah'a zor anlar yaşatacağımı düşünüyorum.
Bence bunun hiç şansı yok. Bir de uzun bir aradan sonra arkadaşlar ilk defa bir halı saha video dışından bir video çekiyoruz. Bizim de bir değişiklik oldu. Bize bir iyi oldu böyle.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Biz başlayalım bir an önce.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya çek videoya geçelim. Oğlum ben niye konuşamıyorum lan? <laughs> Oğlum <laughs> alışma alışma ısınmadık daha. Kanka. <laughs> Oğlum daha alışmadım, dur sakin. Dışarıda. Oh. Parmak ucuyla. Dışarıda. Oğlum biraz kenardan çek. Vur. Dışarıda. Ah. Ah. Oh. Değil. Vallahi değil. Üç oldu. Oo. Çok iyi. Oo. Dışarıda.
Nasıldı? Süper. Bu biraz şovdu, tamam mı? Bu biraz şovdu. <laughs> Ay, terste kaldım be. On numara. Oraya ayarladım kendimi de. Güzel vurdu. Bravo. <laughs> Arkadaşlar nasıl? İlk başta bir ısınmadan başladık da o yüzden birkaç tane yedim. Ama bu en son attı, güzeldi ya. Kendimi sağ tarafa göre ayarladım ama güzel sola çaktı. Şimdi kenar sağdan vuracak. Hadi başlayalım. Oh yeah. Ha guys. Tuttum arkadaşlar. <laughs> Bak. Gördün mü? O. Lan. Demek ki bu sefer zıplamadım, vurayım da. Güzel güzel devam. Of. Süper. Of. Oğlum benim merdiven bok gibi ya. Hop. Güzeldi, sol ayak.
Al al o zaman yarrağı yedin al. Sağ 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 sağ.
Lan inşallah yakışıklı çıkıyorumdur ya. Arkadaşlar şimdi kaleci gözünden bölümünü bitirdik. Şimdi challenge bölümüne geçiyoruz. Direğe vurma ama.
Hayır direkt değil, direkt basit ya. Direkt hava topu havadan vurmak kanka.
Topu havadan vurmak derken
Ya ben sana öğreteceğim. Hadi baş.
bir şeyler diyor.
Başlayalım. Ben Süper.
Bravo. Gol be.
Oo.
Güzel. Arkadaşlar umarım videomuzu beğeniyorsunuzdur. Uzun bir aradan sonra bir değişik video çekelim dedik.
Tamam bu kadar <laughs> olmadı.
Süper. Gol be. Gol.
İçeride.
Gol gol süper.
Süper. Süper.
Çok iyi be. Lan gol gol gol. Girdi, süper oldu kanka. <laughs> Çok iyi oldu.
<laughs> Gol mü oldu amına koyayım?
<laughs> Goldü goldü süper.
Hadrani xababi.
Oğlum niye ben ayak içi vuruyorum topa?
Aynısını atarsam. Bu sefer iki dokunuşla atmazsan.
Aynı. Arkadaşlar Umut aynısından atarsa bir daha ben burada yirmi tane şınav çekeceğim.
Mustafa, Mustafa tutar.
Bir, iki, üç. Çıpisa savanua.
Dokunma.
Dokunma.
Dışarıda kanka bak. Dışarıda. Net dışarıda zaten.
At at at. Oğlum en azından şuraya vurmuyorum amına koyayım.
Ne?
Kaleye gidiyor.
Kanka bak benim senin krampon sana tam bak benim yarım yarım şey büyük.
Alakası yok gel. Alakası yok, at at.
Bak.
Barda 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 barda.
Dışarıda dışarıda dışarıda.
Bardın bo خودی bardın. Bardın.
İzle şimdi, izle şimdi bak, izle şimdi. Bak atamazsan var ya topumu anasını satayım.
Oo güzel. Allah. Oo.
Hem de şey gitti gördün mü?
İyiydi iyiydi. İyiydi ama kötüydü yani. <laughs> Gol olmadı sonuçta. Tamam geri alalım şunu ya, sen çık şuradan.
Sanıyorum. O güzel gitti kanka. Vallahi.
Ay gol.
Pardon pardon.
Bardın bardın.
Siz neredesiniz? Neredesiniz oğlum?
Bakın bu ne Ha şurada. Çi
Hadi hadi at aynısını at. Zaten kale.
Kaybediyoruz. Ay gol. Şu top çap kalkın bu
Esteva.
Varsın.
Vay.
Güzel attı.
Kanka ben kabul etmiyorum bunu. Ben bunu kabul etmiyorum, tamam mı? Bak çektin değil mi? Arkadaşlar şimdi beşer tane direğe atma challenge yapacağız.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum?
Arkadaşlar nasılsınız? <laughs>
<laughs> Oğlum ben döverim seni. Neyse arkadaşlar şimdi beşer tane şut çekeceğiz. Ee, direğe vurma challenge yapacağız. En fazla direğe vuran kazanır. Güveniyor musun?
Ben kazanacağım oğlum, niye boşuna şey yapıyorsun?
Oğlum sen ne, ne kadar kendine güveniyor bu arkadaş. Hadi bakalım. Başla.
Başladın mı?
Başla.
Tamam, bir de bir al.
Ne oldu abi?
Bir de sıfır yaz hadi.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın sabahın körüne buraya geldik. Sizin için video çekiyoruz. Bize bir destek olun. <laughs> Haksız mıyım kardeşim? on iki saat çalıştık ikimiz de geceden.
Haklısın haklısın. Ha, haklısın.
Tut şunu.
Sol ayak.
Hadi bakalım.
Ondan sonra sana avans vermek istemiyorum ya.
Hadi abi. Hadi abi. ikide sıfır. Çok güzel gidiyorsun Umut. Bravo.
Avut atmıyorum ben.
ikide sıfır bravo. Sıyırdı.
Burayı, <laughs> burayı silelim ya. ikide iki yapayım bari. beşte iki olsun.
Oğlum ben ciddiye almıyormuş. Tamam. dörtte sıfır. beşte sıfır. Evet arkadaşlar Umut beşte sıfır yaptı. Ben beşte üç yapmayı düşünüyorum.
Tamam.
Al bakalım. Çek.
<laughs> Avut atıyor bir de yüzsüz ya.
beşte üç dedim bu arada. Oh be.
Tüh ya Emo.
Bir üç tane atmam lazım.
Tamam atacaksın. <laughs> Ben sana inanıyorum. Ben sana mı katılıyorum? Ben sana inanıyorum. <laughs> Hadi hadi. Rollenme ya. Rollenme hadi hadi. Aman değmez oğlum. Avut atacaksın zaten belli.
Ama yani ya. Tam bir tane olsun bu.
<laughs> Standartlar gitgide düşüyor. Ama rollenme rollenme. Tayyip'i vur bari boşa gitmesin. <laughs>
Oğlum dur siyaset şimdi.
Ya kalk bir evine git ya.
Arkadaşlar olur öyle şeyler. Normaldir. Hani belki buraya.
Atan atan kazansın bari oğlum. Git al gel, sıra bende.
Aynen aynen oğlum.
Sen çekiyor musun?
Çekiyorum.
Oğlum beni de çek ama.
Oğlum çekiyor. Sıyırdı be. Olmadı son.
Ay ananı ya.
Oğlum. İzle hop.
<laughs>
Gol. Ya ama gir artık lan.
Ben iki tane reels çıkarttım kanka. Sen de üstüne vurursan. Oyda Suez Seba yap yap yap.
Süveyş'e bak. Kelimat mimem Rüya Futbol'a abone olun la. Arkadaşlar videomuz bu kadar bu kadardı.
Emrullah kazandı.
Uzun bir aradan sonra ilk defa bir maç dışında bir video çektik. Oğlum sen niye benim her dediğime gülüyorsun ya? Yoruldum, konuşamıyorum.
Aşk acısı çekiyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İnanın dün on iki saat çalıştık ikimiz de. Geceden çalıştık, sabah işten çıktık.
Ya burada trip yapma.
Buraya geldik.
Arkadaşlar like atın işte. Biz çalışan emekçi insanlarız. YouTube'u da öyle para kazanmak için yapıyoruz.
Bak.
Hadi hadi görüşürüz.
Arkadaşlar valla dün gece çalıştık. Sabah işten çıktık, buraya geldik video çekmeye. Bize bir abone olun, bir like atın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz videoların daha fazlası, daha fazlasının gelmesini istiyorsanız bizi takip edin. Yorum yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.